Çocukluğum birçok farklı şehirde geçti babamın işinden dolayı. Hmm, çok e, ne istediğini uzun zaman bulamayan biri olduğum için işte birçok bölümle başlayıp bırakma serüvenim oldu. Sonra çok alakam olmayan bir iş yapıyorum şimdi. Adliyede memurluk yapıyorum. Mardin'deydi ilk çocukluğum. Babam da e, görevlere giderdi ve çok uzun zaman gelmezdi. Biz de dışarı çıkamazdık. Yani haftalarca hiç dışarı çıkamazdık. Ben de sulu boya istemiştim. Ee, evet, sulu boya istemiştim babamdan. Aylarca almamıştı. Sonra aldığımda da aldığında da ilk böyle siyah renkle ağaçlar, evler çizmişti. Mesela ilk resim deneyimim benim için şey değil. Ee, çocuklarınki gibi güneş, bulut, çiçek değil. Böyle daha çok karanlık. Ee, onun yaptığı resmi yapmaya çalıştığım için öyle hatırlıyorum. Sonra resim e, tedaviye başladıktan sonra depresyon tedavisine bir sıkıntıyı kanalize etmem gerekiyordu bir yere. Ha, bu da benim istem dışı, yani bir seçenek, bir hobi olarak değil. Bilmiyordum. Şimdi yani çok üzerine detaylı araştırma ve bilgi sahibi değilim ama duyuların birbiriyle iç içe geçmesi, birleşik duyu olarak biliyorum. Ve bu yaşamın, yani gündelik hayatta her an olan bir şey değil tabii ki. Ben de e, bunu da bir rahatsızlığımın bir parçası olarak düşünüyordum. Yani böyle kokularla sesleri, özellikle görüntülerle sesleri birleştirmek. Yok, bunu e, anlatmadım. Yani böyle bir şey analiz yapmadık daha doğrusu. Yani ne ben e, ne de işte bu işlerle ilgilenen ya da herhangi bir muhabbette. Ama buna benzer şeyleri yaşayan insanlarla böyle daha güçlü bağlarım kuruldu. Nasıl diyeyim?
Frekans. Yani o frekansın tuttuğu az insanlar oluyor ve onlara bir şeyleri anlatmak daha kolay. Ben de daha çok görüntü ve ses. Yani e, duyduğum sesler esnasında gördüğüm görüntüler birbirleriyle iç içe geçmiş. Yani e, bu çocukken kokular da dahildi. Mesela şeyi çok iyi hatırlıyorum. Kış günü e, anneannem beni okula götürürken soba dumanı kokusu ve asfalttaki yarıklar. Hani bunun da herkeste olduğunu düşünüyordum ama bu benim e, geçmiş anılarımda çok fazla var. Başka bir ülkeden, ya birkaç ülkeden e, ressamlar bu e, sosyal medya platformunda bana şey e, diye mesajlar atıyorlardı. Resimlerin rahatsız edici derecede e, özgün. Yani bu e, ve baktığım zaman acı görüyorum diyenler oldu. Bazı renkler bana böyle ağzımda böyle bir bir tat da bırakıyor. Bunların genelde çoğu olumsuz. Çok azdır böyle bir ferah, bir e, rahat hissettiğim. Yani bir sesin, bir e, rengin bana iyi geldiği. Mutlu hissettiğimde e, mesela daha ferah bir tat, limonata gibi yani. Böyle bir e, iğne batırılıyor gibi kafanın içine ya da e, ben onu ilaçlardan da olduğunu da düşünüyordum bir dönem. Böyle e, akışkan renkler var. Gördüğümde kafamda böyle bir şeyler akıyormuş gibi olan. Ondan sonra çok keskin iğne gibi sert renkler var. Mesela sarı. Sarı renk beni hem böyle çok rahatsız eder hem de böyle bir şeyleri kafamın içinde parçalıyor gibi, şey gibi, hmm, nasıl diyeyim? Böyle bir macundan daha da sıvılaşıyor gibi işte sarının rengi açıldıkça, koyulaştıkça daha katılaşıyor. Mesela kahverengi. Kahverengi de çok sert parçalara bölüyormuş gibi. Bazen böyle rengarenk çiçeklere insanların içi açılıyor ya.
Benim böyle neyse böyle o çiçekleri parçalayıp böyle dümdüz yapasım geliyor. Tabii doğaya zarar veren bir değilim de. Hani o renk cümbüşü insanların içini açan şey beni ya agresifleştiriyor ya da ruhumu sıkıyor. O algıların iç içe geçmesi bu empati, empatide de var. İşte e, bir yaralanan biri gördüğüm zaman mesela ağzımda kan tadı olur. Bu deri kokusu. Yani bir deri ceket ya da herhangi bir deri çanta. Mesela böyle ekşi bir tat verir ve o koku beni tedirgin eder. Ben ebeveğe giremem. Ebebekte hani böyle çok güzel bir bebek kokusu olur ya. O benim e, böyle bebeklerin doldurduğu bez gibi bir his verir bana. Birini dinlerken, o bana bir olayı anlatırken, yani oluyor, yani sizde de oluyordur ya. Koştuğundan bahsederken ayak sesi gibi şeyler oluyor mu hocam? Olmuyor mu? Korkutmayın beni. Ya bunların hepsi eğer insanlarda olmuyorsa yandık vallahi hocam. Sizde yoksa bana göre yaşam çok şeffaf. Yani böyle çok manipüle edebildiğim, önüne işte şöyle koyayım da sepya olsun, siyah beyaz olsun gibi bir şey değil. Ne yazık ki şey, şeffaf bir renk. Zaten o ışık kırılınca renkler ortaya çıkıyor ya oradan. O da insanlar için yaşam işte.